Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Bugün genel olarak bazı şeylere bakacağız. Kırmızı kitapta yeni bölüm açıldı, onu oynayacağım. Ordular ne durumda, komutanları ve kumandanları nasıl kastık, ne kadar ordu çıkarttık, neleri geliştiriyoruz, nasıl bir yol izliyoruz, genel anlamıyla nasıl bir gelişim içerisindeyiz. Ona bir bakalım. Hem siz değerli kardeşlerime de gösterebildiğim kadar gösterelim. Şimdi girelim. Şimdi benim şu anda yaklaşık 4 tane kumandanım var. Ve 4 kumandanım içinde elimden geldiğince hızlı bir şekilde level kasıyorum. Mümkün olduğu kadar. Ve hepsini geliştirmeye çalışıyorum. Şu anda en iyisi Haldir. Hem item olarak hem de seviye olarak hem de ordu olarak hepsinin içerisinde en detaylı konumlusu Haldir. Arkasından Aragorn geliyor. Sonrasında Eowyn ile Boromir. Tabi Aragorn da çok önemli. Onu da iyi kasarsanız iyi bir gücü var. Ben de elimden geldiğince gelişimlerini sağlıyorum. Bu şekilde mümkün mertebe hepsini ilim ilim yükseltiyorum diyelim. Ve bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir yandan da tabii hiç boş durmuyorum. Sürekli ordu basıyorum. Sürekli bir gelişim içerisindeyim. Hiç boş bırakmıyorum mesela burayı. Sınırımı doldurana kadar ordumu basıp çoğaltıyorum. Neler lazım? Her zaman elimde stok bulunduruyorum. Yani şu an daha yeni 3000 tane daha haberci attık. Bakın 3150 tane kale muhafızı var. Süvariler bittikten sonra gene bir arkasında süvari basacağım. Onunla birlikte şuradan şöyle gelelim şuraya. Evet, kırmızı kitapta yeni bölüm gelmiş. Ona birazdan gireriz. Bir bakalım ödülü neymiş. Osgiliath Savaşı. Vay, kısa kılıç. Çok iyi. Buna birazdan gireriz. Bakın şimdi burada gelmekte olan bir, yani yakın sürede gelir. Zaten onun içinde bir 30 puan geldiği zaman hemen bu kardeşimiz gelecek, Dwalin. Onun da ordusunu hazırlayacak. Hazırlığı yapıyorum. Arkasından da Legolas'ta Gri Gandalf var. Şu anda 1200 puan diyelim Legolas'a. Buradan da Gri Gandalf'a 1300 puan kaldı diyelim. Bunlar da geldiği zaman ellerinde ordu olmuş olur mümkün mertebe. Onunla birlikte görevlerimiz zaten hızlıca gelişiyor. Kapasitemizi 715K'ya çıkarttık kasılımda. Çünkü sabah kalktığımda 500-550K'yı görüyor her biri. İşte burada hızlı bir şekilde şu anda ana salonu 9'a yükseltiyoruz. Arkasından Rohirrim karargahı 9 olacak. Sonra Okçu Kulesi falan derken bir şeyler oluyor.
Onun haricinde yüzük gücümüz 21.500. Bu da yüzük dağılımımız. Hemen kendi dağılımımı ben size göstereyim arkadaşlar. Ben talim yaptırdığım için aşağı ağırlık veriyorum. Genelde toplama yapmıyorum. Ordularımı, kumandalarımı talimde kastırıyorum. Arkasında ilaveler var ve bilgelik. Bu şekilde bir dağılımım var kardeşlerim. Onun haricinde başka nelere değinebiliriz? Şimdi arazi tanımımız ortalama şöyle baktığınız zaman 170 ile 130 ağırlıklı genelde. Arkasından 90 var ve 60'lar var. Arazimde oldukça parçalayıp geçiş yapıyorum. Tabi arazi buldukça bunları yapıyorum. Çünkü kolay olmuyor. Bakın hisarlarımız belli başlı yerlerde hazır. Elimizden geldiğince diziyoruz. Ve yakınlarında işimize yarayan bir şey görürse hemen atlıyoruz. Ya bulunduğumuz bölgenin dört bir yanına bir dizilim yapmış durumundayım. Yani mesafe sorununu yaşamıyorum diyeyim. Her yerde elimizin altında bir hisarımız var. Dün de buraya ciddi bir saldırı oldu ve bizi dağıttılar, öyle söyleyeyim. Çünkü bir birlik beraberliğimiz Rohan halkı olarak yok şu anda. Elfler bu serverda biraz daha güçlü. Ben kendim bireysel olarak iyi olduğumu düşünüyorum ama oyun bireysel bir oyun değil. Oyun birlikte beraberlikte olması gereken bir oyun. Yakında gördüğünüz gibi şurada bir dolgundur var. Şöyle gidelim. Asıl hikaye burada kopacak. Bakın her şey hazır. Herkes hazırlığını yapmış. Herkes dizilimini yapmış. Burada yüzüğe saldırı olacak. Tabi bunlar ne zaman olacak, ne güçlü olacak? Bunlar hep zaman belirliyor. Şimdi hazır kırmızı kitapta gelmişken kırmızı kitabımızı da yapalım. Hemen şuradan ödülümüzü alalım. Evet, ne veriyor bize? 330k, 330k, 330k. Dönelim, bir yerimiz var mı? 300, 300 daha var. Yerimiz var. İyi. Onlara da dikkat etmek lazım. Şimdi avantaya gitmesin yani en azından. Şöyle girişimizi yapalım. Evet. Şu anda elimizdeki ordular neler? Lanetli yaratık. Bunlar Nazgül olması lazım. Artı 5500 ordu var. Şöyle devam edelim. Burada ne var? Burada da kılıççı var. Buraya Nazgüllerle dalmak daha mantıklı aslında diye düşünüyorum. Aynen öyle. Daha etkili. Devam. Burada neyimiz var? Burada da savaşçı var. Devam et. Çok basit ya. Yani aslında şöyle baktığınız zaman zor değil gelen bölümler.
Dön geri. Burada neyimiz varmış? Gene okçu ve at ikisi de kılıççı. Tek bir orduyla zaten bunlar geçirebiliyor. Bu kadar kasıntı olmaya gerek yok ki. Baksana. Paramparça oldu. 3 saniye sürmedi. Lafın gelişi yani. Burada neyimiz varmış? Burayı da alır herhalde rahat bir şekilde. Tek başına aldı hepsini baksana. Baksana. Neyse görmüş olduğunuz sadece Nazgüllerle çatı çatı dalabiliyorsunuz yani. Bedavadan ödül. Oh güzel oldu vallahi. Tekrar yaşa. Çünkü bir sonraki ne zaman acaba? Şöyle geri gelelim. Şu anda 14'teyiz. Frodo'yu kurtarmak diyor. 22 saat sonra. Yani yarın saat 6 gibi falan. Şimdi gelelim bu elimizdeki kılıç kime yarıyor? Onu bir görelim. Komutan saldırdıktan sonra düşman hedefle bir defalığına 5.6 odak hasar oluşturur. Kuvvet 8, odaklanma 8 diyor. Burada işimize yaramaz. Ama Boromir'e yarar. Çünkü bu baltayı şeye vereceğiz. Yeni gelene vereceğiz. Komutan kuvvet 16 demiş. Kısa kılıç diyor. Mecbur değiştireceğiz ya. İşimizi görmez şu anda. Kalsın böyle daha iyi. Evet devam edelim. Şu anda talim yaptırmamız gerekiyor. Hava da soğuk. Adana'da bile olsanız soğuk, her yerde soğuk yani. Dikkat edin, çarpılmayın. Bol bol mandalina yiyin. Limon için. Gerçekten C vitamini çok önemli. Şu anki havada çarpılmayın yani. Şimdi ne yapalım? Buradan komutanlarımızdan alt levelde kalan kim var? Boromir var. Eşit seviyede ilerletmeye çalışıyorum hepsini ki elimden geldiğince şuraya talime gönderelim Boromir'i. Evet şu anda 84.000 artı 12.000 yani 100.000'e yakın. İyi olur gitsin. Boş duran Allah sevmez. Buradan devam edelim. Şimdi gelelim ordu sistemine. Boromir'i gönderdik. Önemli değil. Şimdi biz Haldır'da elf olduğu için zaten savunmada gördüğünüz gibi burada haberciler var.
Arkadan vurucu sentineller var. Ön tarafta da kule muhafızlarını aldık. Bunlar zaten mümkün mertebe tutucu olabiliyor yani. Sav demek defans demek zaten. Defansları kuvvetli. Zaten buradan baktığınızda 71 sav. Artı okçulara geldiğinizde gördüğünüz gibi 14 sav ama hasar yüksek. Burada bunu dengeliyor. Aynı şekil mesela buna geldiğimiz zaman gene bakın gördüğünüz gibi defans yok. Atak yüksek. Ama burada hasarımız baktığın zaman defans gene yüksek. Ekstradan defans gene yüksek. Yani bu durumda şöyle baktığımızda aslında bunu koymaya gerek yok. Yani şöyle yapsak. Şunu çıkartalım. Ne yaptı? 45.620 yaptı. Doğru mu? Tekrar gelelim. Şuradan süvarileri atalım. Bunu bir 2000'e düşürsek. Aynı ama şöyle aynı. Siz burada atlı birimlerden daha çok hasar yiyeceğiz. Ama tabii hız önemli. Buradan baktığınız zaman atlıların vuruşu da önemli. Hem vuruşları var hem de hızları var. Dengeleniyor. Mesela bu Eowyn'de daha da iyi oluyor. Tabii burada gene usta nişancılar var. Bunları da bir an evvel yükseltmek lazım. 10 seviyeye getirtmek lazım. Hasar 20, 16'ya 25. Şimdi buradan şu usta nişancıyı alsak. Şuraya bir sentinel çaksak. Şimdi bir güçlere bakalım. Mesela bu da 26'ya 27. Ama yani dengeyi sağlamak önemli. Arkaya vurucuları fazla olması lazım okçuların. Ortada da defans birimler olması lazım. Bunlar sizin için daha faydalı olur. Biz en iyisi kendi ırkından alalım. En azından fazla bir zarar olmasın. Bu şekilde olması daha mantıklı. Boromir'e geldiğimizde onun da ordusu aynı şekilde önden kuşatma, arkadan gene kolcular var. Biz bunlar bu şekilde dengelemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Siz de buna göre yapabilirsiniz. Şöyle girdiğimiz zaman bakın bir mesela şu anda cüce hazırlayacağım. Şurayı 5 yapmam lazım. Dublin geldiğinde bunları döşeyeceğim. Dublin'le beraber salacağım gitsin. Beraber saldırsınlar. Şimdi bunları fulllemek lazım. Rohirrim karargahını 10 yapıp bunları 6. seviyeye atmamız lazım. Mesela bunu istiyor. Rohirrim'i 10 yap diyor. Başkomutan ahırı. Başkomutanlık ahırı. Rohirrim'i 10 yaptığımız zaman bunları da alabiliyoruz. Çok büyük etkisi var yani bizim için.
Onun haricinde burada yok. Şimdi biz ne yapacağız? Rohirrim'i 10 yapıp arkasından bunu basacağız. Ve ondan sonra gördüğünüz gibi hem defans var, hem HP yüksek, hem de hasar yüksek. Yani bununla beraber çok ciddi bir güce sahip oluyorsunuz. Bu stratejileri değerlendirmeniz lazım. Çünkü oyun stratejik bir oyun. Ona göre yüzük dağılımında da şöyle ortadaki hakimiyeti her verdiğinizde bölge sınırınız çoğalıyor. Bunu biliyor olmanız lazım. Dediğim gibi talim yapıyorsanız aşağıya döşeyin. Ben talim yaptığım için, yani askerlere sürekli buradan level kastırdığım için bana daha çok faydası oluyor arkadaşlar. Şuradan düzgün bir kafalığımız da yok ki. 6'ya 2 şunu değiştirek, değiştiremiyoruz şu anda. Bunu değiştirip basmak lazım. Aslında Aragorn'u değiştirmek lazım. Bak Aragorn'un kafalığı kötüymüş. Kuvvet. Tam yeniden arttırırız ya, o mesele değil. Şu an için. Saldırıya gönderdiğimizde arttırırız, o no problem. Neyse onu basayım da ondan sonra atayım en azından. Şu an lazım değil. Bu şekilde bekletmek lazım. Onun haricinde başka değinebileceğim bugün konu yok. Yani genel olarak göstermek istedim ordular açısından. Şifada da bir şeyimiz yok. Şurada şunu göstereyim ben size. Depoyu yükselttikçe depo kapasiteniz de yükseliyor. Yani tahıllarınız, odunlarınız mesela 500K'da kaldı. Onları yükseltmeniz için depo seviyenizi yükseltmeniz lazım. Komutanlarınızın daha çok ordu alması için harp akademisini yükseltmeniz lazım. Yakında okçu kulesini de yükselteceğiz. Açacağız. Yani bunu açtıktan sonra en azından içeride kuleler de sağlam olacak. Mazgalları yükseltmeniz lazım. İçeri o yani kalenizin savunulması kuvvetli olması için kereste, cevher, taş ilavesi bunları bu seviyede tutuyorsanız şimdilik idealdir diye düşünüyorum. Bakalım zamanla. Ana salonu zaten 10 yapacağız. 12 saate kaldı. 9 olduktan sonra 10 yaparız. Şu anda kasılmamız iyi bakın. 600K'lara geldi. Hemen bir şey yükseltmemiz lazım. Biz neyi basıyorduk en son? Durin varmış. Bunu hemen şu elimizdekileri basalım. Hepsini. Kullan gitsin. Kalanı da bas. Evet. Şimdi Durin'i bastık. Bunu 5 yapmamız lazım aslında ama onun haricinde buraya basabiliyor muyuz? Hayır. Ana salonu bekliyoruz. Burayla işimiz yok. Rohirrim'i basabiliyor muyuz? Hayır.
O zaman ne yapmak lazım? Gene buradan devam edip burayı bassak daha mı iyi? Onun haricinde basabildiğim bir şey var mı? Depo seviyesini de yükseltebiliriz aslında ama 850'lere o kadar da kasmıyoruz ki şu anda. Şifa kapasitesi 120'den 160'a, tedavi süresi %40. Burada kaybettiğimiz orduları daha çok tedavi ediyorlar. Bu da önemli. Biz bence Durin'i basalım da burayı hızlandıralım. Çünkü dediğim gibi gelecek ordu bir an evvel geldiğinde hazır olsun. Şu anda 633K. Bunu da dengelemek lazım. Şöyle yapalım. Bir kıta boştaymış. Neyi basabiliriz? Neyi basabiliriz? İşimize yarar. Şuradan bir okçu bassak 100K. Aynen bir 3000 tane daha okçu basalım. Şimdi şuradan eksi birim yapalım arkadaşlar. İşimize yaramayanları atalım gitsin. Lazım değil. Sen çöp. Sen çöp. Bunları göndersen de zaten bir işe yaramaz. Sen de çöp. Zaten en küçük olmuşlar. Sen de çöpe. Sen de çöpe. Bu ordular bir işimize yaramaz zaten şu an için. Hepsi iki seviyesi. Evet. Gönderdik gitti. Şu anda ana ordularımız haricinde başka ordumuz yok. Geriye de yok zaten. Hepsini sıfırlamış olduk, temizlemiş olduk bu sayede. Bugünlük bu kadar kardeşlerim. Umarım işinize yaramıştır. Umarım fayda sağlar. Soru cevap olarak yardımcı olurum yorumlardan bakarsanız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.